Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanında arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arkadaşlar Pembe Anne ile bir de oğluşum var. Oğlum hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk babacığım.
Arkadaşlar bugün Pembe Anne ile yani korkunç Pembe Anne ile arkadaşlar Skyblock'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Hadi bakalım Pembe Anne, bizi öldürecek misin yoksa bizle beraber Skyblock'ta hayatta kalmaya mı çalışacaksın?
Tabii ki de sizi öldürmeyeceğim. Hayatta kalacağız burada.
Tamam. İyi. Oğluşum sakın valla kötü şey söyleyeyim deme. Ellere bak zaten. Şuradan gibi elleri var, bizi öldürür valla.
Tamam babacığım, söylemem.
Neyse tamamdır. Arkadaşlar bu arada siz de bu arada Pembe Anne ile daha fazla video gelmesini istiyorsanız da videomuzu beğenmeyi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada da arkadaşlar korkunç Huggy Wuggy var arkadaşlar. Buradaki Huggy Wuggy'den de alışveriş yapacağız. Neyse şimdi başlayalım o zaman Pembe Anne.
Hadi başlayalım o zaman.
Tamamdır, başlayalım. Ne yapalım? İlk önce sandığımıza bakalım ne var. Aa, cam var. Bir de arkadaşlar lav var. Şimdi bu cam lavla arkadaşlar güzel bir şey yapacağız arkadaşlar tabii ki de. Ne yapacağız? Şöyle bakalım.
Taş jeneratör yapacağız.
Aynen öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu oğlumu da hemen şuraya bırakın da arkadaşlar. Ayak altında dolaşmasın ya. Gel buraya oğlum, gel buraya.
Tamam babacığım, geldim, ben bundan korkuyorum ha.
Korkma oğlum korkma, bir şey yapmayacak sana.
Ya ben bir şey yapmayacağım, benden korkmayın ya. Hadi oynayalım.
Tamam oynuyoruz işte. Bu nasıl oynama ya? Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. İlk önce şuradan da arkadaşlar sınırsız bir su kaynağı yapalım. İlk önce şöyle yapalım bakalım.
Bu arada videoya like atmayı bir de kanala abone olmayı unutmayın çocuklar.
Duydunuz arkadaşlar, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baksanıza bu bile diyor arkadaşlar ya. Neyse şöyle arkadaşlar şuraya kıralım hemen. Hop oldu mu? Evet arkadaşlar oldu. Şimdi bizim kazmaya ihtiyacımız var.
Kazmayı nasıl bulacağız biz şimdi?
Kazmayı nerede nasıl mı bulacağız? Ağaçtan kazma yapacağız tabii ki de.
Bak bana karşı gelmeyin. Hepinizi öldürürüm ha.
Tamam özür dileriz, özür dileriz. Arkadaşlar ya bu ne ya? Neyse tamamdır, umarım bize bir şey yapmaz arkadaşlar. Zaten yapmaz da.
Ben burada durabiliyorum.
Tamam çünkü boyun uzun, tabii durabilirsin. Neyse şöyle gel bakalım. Hemen 4 tane kadar arkadaşlar. Şunun etrafını genişletmem lazım. Şöyle genişletelim de. Çünkü arkadaşlar odunlarımız yani düşmesin kısaca. Yok bunlar da.
Babacığım.
Efendim oğlum.
Babacığım hadi odun yap ya.
Ne odun yapması oğlum, kazma yapacağım.
Ha işte kazma yap.
Tamam oğlum, kazma yapıyorum. Dur 2 dakika ya. Arkadaşlar Huggy Wuggy'ye gideceğiz. Korkunç Huggy Wuggy'ye gidesim de yok arkadaşlar. Öldürür falan şimdi bizi.
Sizi öldüremez o, ben onu öldürürüm.
Tamam öldüremez o zaman. Dur arkadaşlar şöyle bir kazma yapalım. Al bakalım ben de anne. Sen kazmaya başla.
Tamamdır, ben kazmaya başlıyorum.
Hadi o zaman başla. Arkadaşlar tuttuğu yere bakın ya. Omzumda tutuyor. Vallahi arkadaşlar çok tehlikeli ama yapacak bir şey yok.
Neyse. Şunu alalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca arkadaşlar bir fidan düşürmem lazım. Yoksa arkadaşlar bildiğiniz gibi hayatta kalamayız. Bir tane fidanımız var. Bakalım sandığımızda başka fidanımız var mı? Evet arkadaşlar bir tane daha fidanımız varmış. Yedek olsun diye. Böyle devam edelim.
Bence ev yapalım ya. Eve ihtiyacımız var.
Yapacağız yapacağız ama şu Huggy Wuggy'ye gitmemiz lazım. Huggy Wuggy ne eşyalar satıyor acaba bize?
Aynen aynen. Huggy Wuggy'ye gitmemiz için yol ihtiyacımızı karşılamak için biraz taş kırayım sizlere ben.
Tamamdır tamamdır. Dur bakalım. Bir tane fidanımız düştü arkadaşlar. Böyle kırmaya devam edelim biz de. Aha ikinci fidanımız. Bakalım arkadaşlar başka fidanımız düşecek mi?
Düşer düşer, başka fidanlar da düşer.
Babacım babacım.
Efendim oğlum ne oldu?
Ya babacım bir şey diyeceğim, ben ne yapacağım?
Oğlum sen burada bekle yani bizi izle.
Tamam babacım, annem niye gelmedi?
Kavga falan ederler oğlum şimdi ondan getirmedim.
Tamam babacım.
Senin bir de karın mı var?
Evet evet benim karım var. Aa tamam da teşekkürler.
Önemli değil, ben kırmaya devam ediyorum.
Bekle bekle onu da kırma. Şurada arkadaşlar hemen. Ya bu ne ya? 3 tane kırıp bana verir misin?
Tamamdır, veriyorum hemen.
Ha, ver bakalım. Arkadaşlar siz arkadaşlar bu gördüğünüz yaratık arkadaşlar korkunç mu yoksa değil mi? Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Böyle yepyeşil gözleri var. Arkadaşlar kaşlara bakın vallahi simsiyah.
Bence ben korkunç değilim. <laughs>
Ya ne korkunç değilsin ya. Korkunçsun biraz. Şöyle arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Tamamdır. Al buna devam et.
Tamamdır, hemen devam ediyorum.
Arkadaşlar biz de Huggy Wuggy'ye yol çekelim şöyle. Vallahi arkadaşlar çok fazla zamanımız yok biliyorsunuz. Burada daha fazla hayatta kalmamız için arkadaşlar Huggy Wuggy'ye yol çekip biraz bakmamız lazım.
Gelmeyin lan buraya.
Ne niye gelmeyelim ya? Sen niye orada bekliyorsun o zaman?
Alışveriş için.
Alışveriş için bekliyorsun işte. Niye gelmiyor o zaman?
Ha doğru.
Ya sus o zaman.
Bak Huggy Wuggy, öldürürüm seni bak ha.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Bak nasıl sustu, bak nasıl sustu.
Bir de arkadaşlarıma saygısızlık yapma, vallahi ağzını burnunu kırarım senin.
Tamam abla tamam.
<laughs> Bakın arkadaşlar nasıl kızıyor. Şöyle arkadaşlar biz de şu ağacımızı koyalım. Kaç tane odun şeyimiz oldu, taşımız oldu?
Ya taş yaptım ben ya, tamamdır, sizleri bu taşları alın da devam edin.
Tamamdır tamamdır. Ben size taş kazma yaptım. Taş kazmanız bittikten sonra devam ederiz. Şurada arkadaşlar şuraya da gidelim. Daha fazla taşa ihtiyacımız var arkadaşlar. 32 tane taşı ne alabiliriz arkadaşlar acaba ya? Neyse neyse, umarım güzel eşyalar vardır. Şöyle şunu arkadaşlar dönüştürelim.
Lan bana bak.
Ha ne oldu?
Lan benden alışveriş yapma.
Vallahi yaparım, vallahi bak söylerim.
Ne diyorsun sen bakalım Huggy Wuggy?
Bir şey demiyorum demiyorum.
Ha tamamdır.
<laughs> Hemen kızıyor arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Vallahi bizi koruyor.
Babacım babacım babacım.
Efendim oğlum.
Bu niye bizden alışveriş yapmamızı istemiyor?
Bilmiyorum oğlum valla. Alışveriş yapmamızı yani biz istemiyor. Yapacak bir şey yok ama yapmak zorundayız. Neyse taş kazmayı verir misin?
Al bakalım küçük bayan.
Bayan mı? Ben bayan değilim, erkeğim ben.
Pardon pardon. Küçük çocuk.
Efendim ablacığım.
Ya ben seni çok sevdim ya. Alabilir miyim omzuma?
Hayır ya ayma.
Ne yaptın ya?
Bir şey olmadı ya, bayıldı sadece.
Of ya arkadaşlar ya korkmaya başladım. Oğlumu da bayılttı. Neyse umarım arkadaşlar kendine gelir. Şöyle arkadaşlar kırmaya devam edelim biz. 32 tane kıracağım arkadaşlar. Daha sonra bizim Huggy Wuggy'nin yanına gidip arkadaşlar biraz eşya satın alacağım. Şurada kırmaya devam edelim. Hop Tamamdır.
Babacığım, babacığım.
Ne oldu oğlum?
Babacığım bu beni vallahi bayılttı.
Tamam oğlum, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu kurtaralım ya. Kurtul lan artık, kurtul. Hadi gel, hadi gel. Arkadaşlar vallahi kurtulamadı bir türlü. Şöyle odun şey vermemiz lazım galiba. Aynen bir tane toprak vermemiz lazım. Al bakalım toprağını, al bakalım.
Tamamdır babacığım, geldim.
Gel oğlum hadi gel. Arkadaşlar vallahi ya korkuyorum. Bir şey yapmaz umarım bizim oğlumuza.
Ben şimdi ne yapacağım burada?
Bir şey diyeceğim, sen taşın falan varsa gidip biraz alışveriş yapmamız lazım. Bana atarsan sevinirim.
Tamamdır tamamdır, bekle ben şu Huggy Wuggy'yi korkutayım da taş alırım.
Hadi bakalım arkadaşlar, korkutsun bakalım. Şimdi arkadaşlar acaba korkutabilecek mi?
Hey Huggy Wuggy, bak uçuyorum, bak öldürürüm seni ha, şimdi bana taşlarını ver.
Tamamdır tamamdır, al bakalım.
<laughs> Teşekkürler, hadi bakalım görüşürüz, geleceğiz birazdan.
Tamam abla tamam.
<laughs> Böyle oldu arkadaşlar ya. Neyse neyse. Alması iyi olur arkadaşlar bizim. Allah yanıyorum. <laughs> Tamamdır. Kurtuldum. Aldın mı?
Aldım aldım, korkuttum onu. <laughs> Al bakalım.
Ver bakalım. Hadi bakalım. Oha. Arkadaşlar bayağı olmuş. Bizim kırmamıza gerek yok. Neyse gidip alışveriş yapalım bakalım.
Merhaba merhaba, biz geldik bakalım Huggy Wuggy.
Hayır biz geldik aynen aynen.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Oha. Çok pahalıya satıyor ya. Neyse arkadaşlar şu ortadan biraz alalım. Adamızı genişletmem lazım arkadaşlar. Bir tane kazma aldım kendime. Biraz daha alalım arkadaşlar. Çünkü adamız çok küçük. Daha sonra şundan alalım arkadaşlar. Bu yeterli olur. Bir tane inek alsam mı? İnek almam için biraz daha beklemem lazım. Neyse gideyim biriktireyim.
Hey küçük çocuk.
Efendim abla.
Ya bana kazmanı verir misin ya?
Tamamdır, al bakalım.
Ben biraz daha taş kıracağım, canım istedi.
Tamamdır abla. Ben de arkadaşlar ablayı genişleteyim bari. Ne yapayım? Of ya.
Babacığım ben korkuyorum.
Niye oğlum?
Yine bayıldım ya.
Tamam oğlum kendine gel. Arkadaşlar benim oğlan kafayı yedi valla. Yapacak bir şey yok.
Ya ben bu işten sıkıldım ama ha. Adayı ben genişledim, sen kırmaya başla.
Tamam tamamdır. Ver kazmayı, ben kırarım.
Tamamdır, al bakalım.
Tamam al bunları. Sen genişletmeye başla.
Tamamdır, al bakalım bu taşları da. Şimdi git biraz genişlet. Git eşya mı arıyorsun, ne yapıyorsan yap.
Tamamdır tamamdır, ben yaparım valla. Arkadaşlar bu arada abla dememizin sebebi de biliyorsunuz çok güçlü olduğu için diyoruz. Oğlum sen de şöyle geç artık ya. Vallahi arkadaşlar bu oğlan da var ya çok uğraştırıyor beni. Yürü lan oğlan yürü lan. Böyle hop demiyorum arkadaşlar bir de. Yürü lan yürü.
Babacığım ya gidemiyorum.
Oğlum gidersin, gel hadi gel hadi gel.
Tamam babacığım geliyor.
Hadi bakalım bir. Bir daha mı toprak istiyorsan? Hep toprak istiyorsan ha. Valla döveceğim seni de. Böyle al bakalım toprağını. Gel bakalım gel. Hadi gel.
Tamam babacığım geldim geldim geldim.
Hadi gel oğlum. Tamam sen burada kal. Ölme sakın.
Tamam babacığım.
Biz de arkadaşlar kırmaya devam edelim.
Ben biraz daha çekeceğim ya. Bir yere ağaç yapmak için ilk önce tabii ki de eve ihtiyacımız var.
Tamamdır, sen evi yap dur. Ben de ne yapayım yani? Taş kırmam lazım biraz eşya için.
Birazdan korkuturum ben o enayiyi.
Tamamdır tamamdır, korkutmayın iyi olur. Vallahi yoruluyoruz ya. Dur arkadaşlar gidelim de şu ineği alalım. İneğe ihtiyacımız var. Hemen bir tane arkadaşlar çiftlik yapacağım şimdi. Şöyle bakalım alabiliyor muyum? Evet arkadaşlar bir tane inek alabildim. Tamamdır.
Bir daha gelme.
Geleceğim lan geleceğim. Ağzını burnunu kırarım senin valla. <laughs> Arkadaşlar valla ben çok sevdim bunu.
Ben de seni çok sevdim.
Nereden duydun ya?
Ben her zaman duyarım.
Korkuyorum ben senden. Arkadaşlar bana bir şey yapmaz bana. Hemen arkadaşlar küçük bir şey yapalım. Böyle. Hop böyle tamamdır.
Buraya ben ev yapacaktım ya.
Hayır hayır hayır. Buraya bir çiftlik yapalım, daha sonra yaparsın evini. Buraya ineğimizi koyduk tamamdır.
Ben onların şeklini değiştireceğim birazdan. Bende renkli bloklar var.
Bloklar mı var?
Evet, bende renkli bloklar var. Hünlerle bunları şimdi renkli renkli yapacağım bu çitleri.
Arkadaşlar vallahi harbiden varmış. Şöyle bu tarafı böyle yapacağım arkadaşlar. Bu tarafı mavi yapalım. Burayı arkadaşlar yine turuncu yapacağım bir dakika. Turuncu yapalım burayı. Burayı arkadaşlar yine mavi yapalım. Tamamdır. Güzel oldu arkadaşlar, güzel oldu. Böyle arkadaşlar giriş yaparız. Şöyle, şöyle kapatalım şimdilik. Tamamdır, güzel.
Hey Huggy Wuggy, bak bakalım buraya.
Ne oldu abla?
Şimdi bana biraz eşya verir misin?
Ne istiyorsun abla?
Bana şimdi biraz ne ver biliyor musun? Bir tane inek ver, bir tane şey ver, tavuk ver, daha sonra bir tane daha tavuk ver.
Tamam abla, veriyorum.
Hadi hızlı ol yoksa seni aşağı atıp öldürürüm şimdi ha.
Tamam abla, tamam.
Vallahi arkadaşlar galiba inek tavuk almaya gitti. Umarım arkadaşlar alabilir. Biz arkadaşlar ne yapalım? Şu ağacı arkadaşlar yeniden keselim bakalım. Şöyle bir tane arkadaşlar balta yapacağım kendime. Şöyle tamamdır. Daha sonra evimize arkadaşlar artık evimizi bitirebiliriz.
Al bakalım küçük adam.
Ne vereceksin?
Al al al, bunlar senin.
Tamamdır, teşekkürler teşekkürler. Ev yapar mısın ya sen?
Tamamdır, ben evi yaparım. Nereye yapayım?
Şu tarafa doğru yaparsan sevinirim ya. Bu tarafa doğru alın şu blokları. Bunları da al.
Tamamdır tamamdır, ben renkli güzel bir şey yaparım şimdi.
Arkadaşlar vallahi korkudan elim ayağım titriyor. Konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Babacım babacım ben bunu çok sevdim ya.
Niye sevdin oğlum?
Vallahi ben bunu çok sevdim. Bu bize zarar vermiyor.
İnşallah oğlum, inşallah zarar vermez. Oyuncağa benziyor da yani. Öyle oyuncaklardan değil bu.
Nasıl oyuncaklardan babacım ama kürdan gibi kolları var.
Yok oğlum, kürdan gibi kolları yok onun. O öyle yaratılmış.
Anladım babacım.
Neyse arkadaşlar biz de şu ağacı kıracaktık doğru. Şu ağacımızı kıralım arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır.
Ben de evi yapmaya başladım. Hadi bakalım küçük adam.
Tamamdır tamamdır. Ben ne yapayım hadi bakalım.
Tamam buraya bak.
Ne oldu?
Öldüreceğim lan seni.
Ha, öldürürsün öldürürsün. Yakalarsın öldürürsün.
Ne diyorsun sen bakalım? Vallahi ağzını burnunu kırarım.
Tamam abla, bir şey demedik.
<laughs> Vallahi arkadaşlar korkutuyor. <laughs>
Ev çok güzel oluyor. Evin içini doldurur musun?
Tamam tamam, ben de evin içinde doldurayım bari arkadaşlar şöyle. Şunlarla. Hop tamamdır. Oturağımız falan varmış. Bu oturakları güzel koyalım. Önüne de buraya koyalım arkadaşlar. Daha sonra da şunları şöyle ayrı koyarsak arkadaşlar. Buraya da masaları koyalım. Tamamdır. Güzel oldu arkadaşlar valla. Buradan da kapımız olur. Daha sonra tamamdır ya, güzel oldu içerisi.
Aynen aynen, içerisi çok güzel oldu. Ben seni çok sevdim küçük adam.
Ben de seni sevdim. Umarım bir gün karşılaşırız.
Umarım umarım, ama ben seni öldüreceğim biliyorsun değil mi?
Neden ya?
Babacım ne diyor bu?
Bilmiyorum oğlum, burada öldürmeyecekmiş galiba.
Evet, sana burada zarar vermeyeceğim ama bir dahakine seni geberteceğim.
Anladım abla. Senin kafan duvara gidiyor. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle arkadaşlar video istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.